Cenker Sezer'den Sorulacak Hesaplar birinci Bölüm. Yıl iki bin on sekizdi ve bir Ocak ayıydı. İstanbul'un Şişli ilçesinde bir aile vardı. Savaş ailesi. Bu ailede herkes adalet için çalışan ve rahatça yaşayan bir aile. Bu ailenin babası Doğu Savaş adlı bir savcıdır. Aynı zamanda Sav Adam Göbek adıyla bilinen bir adamdır. Doğu mesai saatlerinde çalışıyordu ve savcının biri odaya girer ve bir soru sorar. Sayın savcım, bir isteğiniz var mı? Doğu da evet, var. Bana bir demli çay getirebilir misin lütfen? Savcı hemen Doğu'ya demli çay getirmeye gider. Öteki yanda ailenin annesi Turan Savaş adlı bir avukat Doğu'yu aramıştır. Aşkım, nasılsın diye konuşmaya başlamıştır. Doğu telefonda karısına iyiyim, mesaim neredeyse bitti, seninkisi nasıl? Turan da ben eve gidiyorum. Eğer gitmeden önce seni bekleyip marketten seninle gerekli şeyleri alırız dedi. Doğu bunun iyi bir fikir olduğunu söyleyip hemen geleceğini söyledi. Telefon görüşmesinden sonra Doğu hemen toparlanmaya başladı. Bilgisayarını kapatıp odasını kilitleyip odasından çıkıp arabaya atlayıp yola çıkmıştır. O sırada diğer savcı gelmiştir. Ama Doğu'nun odasını kapalı gördü. Oysaki çayını da içmemişti. Savcı kendi kendine, şu adam hep hız yapıyor, sanki Flash misali. O sırada eve erken gelen genç bir polis vardı. yirmi yaşlarında amir Berke Savaş. Berke sofrayı hazırlıyordu ve telefonuyla annesine ve babasına mesaj atmıştı. Mesajda sofra hazır anne, baba yazmaktadır. O an ailenin en küçüğü eve funk müzikle giriş yapan bir genç Mert Savaş. Ve her zaman mutlu bir alana girdiğinde "Damn, what a cool crown" diye dalar. Berke şoka uğramıştır ve şunu demiştir. Ah Mert, ah, bir kere de şaşırt bizi ya. Hep aynı tantana. Mert gözlüklerini ve kulaklığını çıkartıp ben buyum abi, beni değiştiremezsin demiştir.
O sırada bu iki kardeşin anneleri ve babaları geldi ve akşam yemeklerini beraber hazırladılar. Genelde yemek işi Mert'ten sorulur ve yemek işini Mert yapıyordur. Ama bu sefer ailesine yardımcı olmak istedi. Savaş ailesinde akşam yemeği saat yedi buçukta yenilir. Akşam yemeği bittikten sonra çay demlenmiş, ailecek sohbet eden Savaş ailesinde hem espriler yapılır, sohbet edilir ve minik oyunlar oynanılır. Mert espri yapmakta muhteşemdir ve yeteneklidir. Abisi de ve babası da öyle. Fakat annesi espri yapmakta pek iyi değildir. Esprileri genelde tutturamıyordu. Savaş ailesinin en önemli ve son kurallarından bir tanesi de saat akşam on bir buçukta yatılır. Mert uyumadan önce her gece bir portakal yer ve bir bardak su içerdi. Ertesi gün Savaş ailesi işlerine gitmişti ve bir de Mert'in judo eğitiminin son aşamasının günüydü. Mert judo hocasına eğitime başlamadan önce şunu demiştir. Hocam, umarım bu aşama istediğim zorluktadır. Siyah kuşağımı almak için sabırsızlanıyorum. Hocası da demiş ki, merak etme evlat, istediğin zorlukta olacak. Yılların judocusu ile dövüşün gerçekleşecek. Mert de şunu demişti. Bana dünyanın en yaşlı ve en uzun yaşayan başarılı judocusunu getirsen de amenna. Sadece istediğim seviyeye ulaşmak istiyorum. O esnada Berke'nin karakolunda yeni bir ihbar gelir. Bu ihbar sıradan bir hırsızlık ihbarına benziyordu. Ama öyle değildi. Çok ciddi bir hırsızlıktı. Berke hemen ihbar bölgesine gider ve olay yeri inceleme için polisleri görevlendirir. Kendisi görgü tanığıyla konuşmaktadır. Tanık hırsızın görüşünü açıklar. Memur bey, hırsız çok ilginç bir tipti ve karanlıkta ortaya çıktı ama yüzünü çok detaylı göremedim. Berke hepsini not alır ve hemen o hırsızı bulmak için harekete geçeceklerini söylemiştir. Berke hemen olay yeri inceleme ekiplerinin işlerini hızlandırıp bir ipucu bulmalarında yardımcı olmuştur. O sırada Doğu ve Turan ikilisinin işleri bu sefer erken bitmiştir ve eve erken dönüyorlardı. Arabaya binmeden önce Doğu telefonunu açıp Berke'yi aramıştı. Berke telefonda ciddi bir ihbar çıktığını ve onunla uğraştığını söylemişti babasına. Berke'yi aradıktan sonra Doğular Mert'in judo eğitiminin biteceğinin saatini tahmin ederek almaya gitmişti.
Mert'in işi uzun sürmüştü. O sırada babası ve annesi gelir. Son eğitimlerini tamamlar ve son kuşak siyah kuşağı geçmiştir. Ve artık judo bilen bir genç olmuştur. Mert teker teker yaşadıklarını anlatmıştı. Son eğitim uzun sürdü. Yılların judocusu ile kapıştım. Yaptığı saldırılar hızlıydı ve sürekli kaçınmaktan yoruldum. Saldırı yapmam tam beş saat sürdü. Annesi ve babası ilk başta biraz komik buldular ve annesi şöyle dedi. Demek yılların judocusu öyle mi? <laughs> Şaşırtıcı. Ve annesi Turan Mert'le gurur duymuştur. Babası Doğu da oğlu Mert ile gurur duymuştu ve komik bir şey demiştir. Vay be aslan oğlum benim, eve gidince ben de öğrenmek istiyorum judoyu. Gelelim Amerika'ya. Savaş ailesinin en büyük oğlu ve Marulçak adlı saçma sapan lakabı ile bilinen suçlu Furkan Savaş var. Furkan'a telefon araması gelir. Telefon aramasını yapan hırsızdı ve kendisi Furkan için çalışıyordu. Hırsız istediği uçağı çalmıştı. Onun için sahte green card ve yeşil pasaport çıkartmıştı. Furkan buna sevinçle tepki vermiştir. İşte tam istediğim buydu. İyi iş çıkardın. Bu telefon görüşmesinden sonra hemen hazırlanmıştı. Türkiye'ye dönüş yapmayı planlıyordu. Hazırlığını yaparken kendi kendine uzun konuşuyordu. Mert ve Berke, benim ırz düşmanı kardeşlerim. Benim hakkımı benden aldınız. Ama şimdi abinizin gerçek yüzüyle tanışma vakti geldi. İkinizi gereken bir şekilde çözeceğim. İlk önce seni Mert, sonra da o küçük abin Berke. En sonda annem ve babam olacak o iki sefaletleri. Furkan o hırsız ile Türkiye'ye uçuş yapmışlardı. Türkiye'ye şafak vaktinde iniş yapmıştı ve Furkan Mertlere yakın olabilmek için İstanbul'un Şişli'ye yakın bir ev satın aldı. O sırada Berke hala o hırsızın peşindeydi ve hırsızı kayıya binerken yakaladı ve hemen kelepçeler arasına aldı ve şunu söyledi. Kaçmak için geç. Şimdi doğru karakola, oradan da adliyeye. Ve hırsızı gözaltına aldı. Polislere de eve gideceğini ve yarın adliyede yargılamada olacağını söyledi. Gelelim eve.
Mert hala uyumamış ve annesi ve babası yanına gelmişlerdi. Annesi Turan şunu sormuştu. Oğlum Mert saat altıya geliyor. Neden uyumadın annesinin kuzusu? Mert de açıklamıştı. Uyku girmiyor gözüme anne. Ben boşuna eğitim alıyorum. Ben boşuna sivil polisi ve dedektif olmuşum gibi hissediyorum. Abim hep görevde. Ben de istiyorum. Babası Doğu Mert'i çok mutlu eden bir haberle gelmişti. Yarın saat on üçte komiserler Mert'i görev için çağırıyorlardı. Mert buna çok sevindi ve hemen yatağına yatmıştı ve sabahı beklemişti. Sabah olmuştu. Mert herkesten önce kalkmıştı. Hemen mutfağa indi. Mert telefonda en çok sevdiği sanatçısının şarkısını açıp kahvaltısını hazırlar. Tabii ki de havalı gülüşlerle, pozlarla ve küçük dans hareketleri ile kahvaltı olarak da krep hazırlamıştı. Ve şoförüne şu talimatı verdi. İlcan abi, arabanın arka koltuğunun yemek modunu açabilir misin? Bugün kahvaltımı yoldayken yapacağım. Şoförü İlcan hemen Mert'in dediğini yapmıştı ve hızlıca yola çıkmışlardı. Durakları karakoldu ve emniyetti. İlcan Mert'e hangi yere gideceğini sordu. Mert heyecanla, "Görev var İlcan abi, operasyonlar masası karakoluna gidiyoruz" demiştir. Genç dedektif ve sivil polis ilk görevi için can atıyordu. Mert karakolda inmişti ve saat on üçe yaklaşıyordu. Komiserler Mert'i çağırmıştı ve görevini öğrenmek için sabırsızlanıyordu Mert'imiz. Komiserler genç polisimizle uzun uzun konuştular ve Mert'in görevi kaçırılan çocukları kurtarmak. Mert bunu seve seve kabul etmiştir. İkinci bölüm. Genç sivil polis ve dedektif Mert tam gazla motosiklet ile görev yerine gitmiştir ve kaçırılan çocukları bulup kurtarmak için elinden geleni yapacak. Olay merkezi Kartal'dı. Mert önce ayak izlerini adım adım inceleyip ve takip etme kararında bulundu. Çocukların tutulduğu mekanı bulup çocukları kaçıran kişiyi tam göremese de görünüşünü tahmin etti. Görünüşü kazaklı, kilolu ve kısa saçlıydı. Mert telsizle adamı komiserlere tarif etti. Mert çocukları kurtarmak için baskın izni istedi. Komiserlerden Gökhan Mert'e baskın iznini vermişti. Mert'e en çok güvendiği polisleri göndermişti. O sırada çocukları kaçıran adam hiçbir şey yokmuş gibi çocuklarla birlikte çok gizemli bir gece konduya gitti.
ve orada çocukları tutuyordu. Mert bunu bildiği için polisleri doğru bir şekilde ayarlamış ve planlamıştır ve baskıyı kusursuz bir şekilde hazırlamıştır. Etraf polislerle sarılıydı. Ve genç kahramanımız tek bir işareti ile baskıyı gerçekleştirmişti. Baskı dokuz dakika sürmüştü ve suçlu yakalandı. Karakola götürülmek için hazırlanıldı. Mert polislere Kartal'da biraz duracağını söylemiştir. Polisler merkeze dönmüştü ve Mert serbestçe Kartal'da dolaşmaya karar verdi. Genç sivil polis ve dedektif gözlüklerini takıp en çok sevdiği rapçinin şarkısını dinleye dinleye geziyordu. Kartal'da gezilmedik mekan bırakmadı. Kafe, market, restoran, bistro ve benzeri ne varsa gezdi ve istediği birkaç şey aldı ve sırt çantasına koyup turuna devam etti. Yürüyüş yaparken karşısına bir anda spor salonu çıktı. Spor salonunun ismi Otel mi lan burası spor salonuydu. Mert içinden bu nasıl isim böyle lan? Çok salak ve geri zekalıca bir isim deyip salona girme kararı verdi. Spor salonuna girmiş ve önce bir gözlemlemiş. Güzel bir spor salonu olduğunu düşünüp hemen kaydını yapmıştı. Kayıt için menajere başvurdu ve adını salona yazdırdı. Mert tam parayı verecekken menajer, "Sizin vermenize gerek yok. Eğer paranız yetmiyorsa buranın işleteni karşılıyor." Sonra Mert biraz şaşırdı ve işletene sordu. Menajer de dedi ki, o çok zengin sevaplıdır. Zengin bir aileden geldiğini hep söylüyordur. Hem kaba biri değil, rahat ol. Mert pek güvenmedi ama yine de spor salonuna para vermeden girdi. Salona girdiğinde bir göz attı ve etraf çok hareketli. Kahramanımız önceden evin bahçesinde spor yaptığı için evdeki sahip olduğu dumbbell'lar ile yorulana dek kol kası çalıştı. on beş kez mekik çekti ve sonra otuz kez tek elle şınav çekti. Tam otuzu yapacakken birisi gelip "Vay, tek elle şınava helal, çok çılgınsın" deyip Mert'i yere patates çuvalı gibi yere yapıştırdı. Sonra Mert ayağa kalkıp şunu demiştir. "Ah üf, tam otuzu yapıyordum. Neden şimdi bunu yaptın?" Bunu dedikten sonra Mert şaşkına uğradı. Sonrasında birazcık kızardı. Çünkü bakıştığı kişi çok güzel bir kızdı. Mert utanarak şunu demiştir. Am şey ben çok çok özür dilerim. Am, Sen bu buranın sahibi misin?" diye sordu. Genç kız da "Evet, ta kendisi. İsmimi merak ediyorsan ben Akınsu Demirtaş. Çınar Demirtaş'ın ve Kemal Demirtaş'ın kızıyım. Genç kahramanımız memnun olduğunu söyler, o da kendini tanıtır. Ben de Mert Savaş, Doğu Savaş'ın ve Turan Savaş'ın oğluyum. Mert ve Akınsu arasında sıcak bir sohbet başladı. İki genç birbirlerini tanımaya başladılar. Mert Akınsu'ya mesleğini anlattı. Akınsu da Mert'e mesleğini anlatmıştır. Ben de senin gibi adalet için çalışıyorum ama benimki daha üstün. Ben ajanım. Aynı zamanda spor antrenörlüğü yapıyorum. Mert şaşırıp "Oha! Vay be!" deyip havalı olduğunu söyler. Sonra Akınsu Mert'e spor salonunun diğer bölümlerini gezdirmişti. Yüzme bölgesini, saha bölgesini, yemekhane bölgesine kadar Mert'i gezdirdi. Mert konuyu tatlı bir şekilde spora bağlayıp Akınsu'ya hangi sporla ilgilendiğini sormuştu. Akınsu da basketbolla, tenisle, futbolla ilgilendiğini söyledi. Mert de aynı şekilde futbolla ve basketbolla arasının iyi olduğunu söyledi. Ve Akınsu'ya teke tek basketbol maçı yapmak istediğini söyledi. Akınsu da nazikçe "Neden olmasın? Elbette seninle maç yaparım" <laughs> demiştir. İki genç sahaya geçip maç için ısındılar. Genç sivil polis ve dedektifimiz maça başlamadan önce topladığı saçlarını açmıştı. Akınsu bunu merak edip "Neden saçlarını açtın ki?" diye sormuştu. Mert de "Ben bazen saçlarımı hem dövüşte, maçta ve eve döndüğümde açarım. Yani kısacası saç benim, kural benim kızım" diye açıklamıştır. Ve basketbol maçına başlamışlardı. İkisi de aynen çevik ve hızlıydı. Fakat Mert menzilde çok uzmandı. Akınsu da hamleleri okuyabilen kartal bakışlı bir oyuncu olduğu için Mert'i şaşırtan bir hareket ile basket atmasını engelleyip ilk basketle güzel bir başlangıç yaptı. Mert ne olduğunu anlamamıştı. Fakat hayran kalmıştı. İkinci turda Mert aynı numarayı yememek için aklına çılgınca bir fikir geldi. Akınsu Mert'e şunu demişti. <laughs> "Görünüşe göre o kadar da iyi değilmişsin ha?" Mert de "Bu daha başlangıç. Daha nelerim var neler. Görmedin henüz" demiştir.
Akınsu zikzak çizerek yine basket atmaya çalıştı. Ama Mert amuda kalkarak bacakları ile topu Akınsu'dan alarak onu şaşırttı. Menzili iyi olan Mert uzaktan ve gözü kapalı bir şekilde basket attı ve durumu eşitledi. Akınsu ağzı açık bir şekilde kaldı ve Mert'in bu hareketine hayran kalmıştı ve alkışlamıştır. Akınsu dediği lafları geri alarak şunu demiştir. Bu çok nadir bir basket hareketiydi. Beni mağlup ettin. Bravo. O sırada karakolda Berke gelen ihbarları inceleyerek polisleri görevlendiriyordu. Bir yandan da sütlü karamelli lattesinden yudum alıp en sadık yardımcısı Nihat Tekin'i çağırır. Nihat Tekin'e, güzel kardeşim sana bir iş düştü. Bir esnaf kavgası olmuş. İki yaralı, beş ağır yaralı var. Sana düşen şey şüpheli olanları sorgulamak ve suçlu olanları ve sessiz kalanları da gözaltına alıp ifadelerini almaktır. Şahitleri de buraya getirip kavganın nasıl başladığını detaylıca öğrenip olayı tertemizce halletmendir. Sana güveniyorum aslanım. Nihat Tekin bu görevi yapmayı kabul etmiş ve hemen olay yerine gitmişti. Berke tam mutfaktan donut alacakken karşısında abisi Furkan'ı görür. Furkan Berke'ye, "Kolay gelsin Berke Savaş. Herhalde yanlış zamanda geldim," diye selamlamıştı. Berke Furkan'a hangi yüzle elini kolunu sallayıp gelip de selam verdiğini söyleyip yakasına yapışıp kelepçeyi vurdu. Furkan da Berke'ye sakin olup güya değiştiğini söyler ve pişman olduğunu ve tamamen öfkesini kontrol edemediği için böyle olaylar yaşadığını söyledi. Berke biraz düşündü ve abisini gözaltına almaktan vazgeçti. O sırada bizim ikili spor salonundan çıkmaya hazırlanıyorlardı. Mert üstünü değiştirip sürekli giydiği kamo takımını giymişti. Ama aynı odada Akınsu da vardı. Mert kafasını çevirmek zorunda kaldı. Akınsu utangaç ve sevimli davranışlı Mert'e şunu demiştir. "Utanmana gerek yok, bakabilirsin." Mert de demiş ki, "Nasıl utanmayayım ki, şu an üstümü değişiyorum, seninle aynı odadayım. Sen de üzerini değiştiğin için ba- bakamam. Ayıp bir şey bu." Akınsu gülerek, "Korkma, ben diğer kızlara benzemem, bakabilirsin," demiştir. Mert kızarmış bir şekilde Akınsu'ya bakmayı kabul etti ama içinden Çok ayıp bir şey diye haykırıyordu. Akınsu ve Mert üzerlerini değiştikten sonra Akınsu dağınıklığı topladı ve o dağınıklığı toplarken Mert bir şey fark etti. Akınsu'nun vücudu, gözleri ve yüzünün güzel olması. Ayrıca yine utançtan baka kaldı. Mert odun gibi olmak yerine Akınsu'ya yardım etmek istedi ve Akınsu da kabul etmişti. Fakat bir şey daha vardı. Sadece soyunma odası değildi. Spor salonunu kapatmak kaldı. İkisi takım olarak spor salonunu kapatmıştı ve buradaki rutinleri sona ermişti. İki genç iyi bir iş çıkarmışlardı. Mert, Akınsu'nun arkasında bir motosiklet görüp onun olduğunu tahmin ederek Akınsu'ya güzel ve şık motosiklete sahip olduğunu söyledi. Akınsu da tatlı gülüşüyle Mert'e teşekkür etti. O sırada Akınsu çantasını bir yoklamıştı. Gerekli şeylerini unuttu mu, unutmadı mı bir kontrol etti. Her şeyi tamamdı. Mert güzellik, dalgınlık sebebiyle Akınsu'nun poposuna baktı. Mert utanarak ve yutkunarak Akınsu'nun poposuna şaplak attı. Akınsu korkudan sincap gibi bağırıp şunu dedi.
Aa, Mert, bu acıttı. Dikkat et.
Mert utanarak şunu söyledi. Kusura bakma ama popon güzeldi. Lokum gibiydi. Akınsu bir durup kendi poposuna bakıp sonra da Mert'e döner ve sırıtarak şunu der. <laughs> Seni sinsi sapık seni. Mert de şunu demiştir. Ben sapık değilim. Sadece dalgınlığıma denk geldi. Vallahi yemin ederim. Akınsu da anlayışlı bir şekilde anladığını söyledi. İkisi de bu mini tatlış tartışmadan sonra birbirlerine güle güle deyip evlerine döndüler. Mert eve dönerken Akınsu'yu düşünüyordu. Şoförü İlcan Mert'e sormuştu. Düşünceli olduğunu söyleyip ağzını bir yokladı. Mert de anlatmaya başladı. İlcan abi, ben aşık oldum sanırsam. Bir kıza aşık oldum. Kızın ismi Akınsu. Güzelliği bana rahmetli sevgilim Rüzgar Balveli'yi hatırlattı. Güzelliği onun gibi. Aşkı bir kez daha yaşamaya heyecanım var sanırsam. Ama o da benim gibi düşünüyor mu? Onu bilemem. Bir şekilde ona aşkımı itiraf etmem lazım. Hislerini şoförüne anlattıktan sonra Mert eve dönene kadar gökyüzüne baktı ve derin derin Akınsu'yu düşündü.
O sırada Savaş ailesinin evinde Doğu ve Turan işlerinden erken dönmüşlerdi. Mert de tam zamanında geldi ve yaşadığı bütün o güzel anılarını annesine ve babasına anlattı. O sırada kapı zili çaldı ve kapıyı Mert açtı. Bir de kimler gelmiş? Savaş ailesinin akrabaları, Fidan ailesi ve Doğu'nun abisi Tunç Savaş geldi. Herkes birbirlerine sarılıp, tokalaşıp, hal hatır sorup bahçeye gelip güzelce sohbet ettiler. Güzel sohbet başlamıştı. Mert en çok sevdiği amcası Ata Savaş'ın nerede olduğunu sordu. Mert'in amcası Tunç komik bir şekilde "Ata amcan yine ofisinde sabahlamayı düşünüyor." O sırada Turan'ın kardeşi Emin de "Ata işine çok düşkün, tıpkı canım kardeşim Turan gibi." Geri kalan da gır gır şamata tatlı konularla devam edip sonra da akşam yemek için hazırlanıyorlardı. O sırada Berke de eve gelmişti. Mert de abisine hoş geldin abi deyip birbirlerine sıkıca sarıldılar. Ama arabadan Furkan çıktı. Ailesine bir baktı ve "Evim, evim, canım evim, hiç değişmemişsin" diye selam verdi. Herkes şok içinde. Furkan'ın yıllar sonra geri dönüşüne hayran kaldılar ve şoka uğradılar. Mert abisi Furkan'ı görünce abisine ölümcül bakışlarıyla hesap sorar. "Sen hangi yüzle, hangi sıfatla ve hangi amaçla geliyorsun buraya? Sen bu ailenin yüz karasısın!" Furkan öncelikle Mert'e sinirlenmemesini söyleyip açıklamasını yaptı. Güya değiştiğini anlatıp Mert'i ikna etmeye çalıştı. Ama Mert şunu demiştir. "Hepsi bahane bunların. Hepimiz biliyoruz ki sen ne benim ne de abim Berke'nin abisisin. Senin gibi bir abim yok." Furkan bu dediklerini bir kez daha anlattı ve sonunda Mert yalanına ikna etti. O olaydan sonra herkes hayretler içinde kaldı.